Ya tamam öyle bakmayın artık bana.
Nasıl bakıyorum ki?
Sizi ne kadar eğlendirdiğimi yüzüme vurur gibi.
Niye birini eğlendirmek seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Sizi eğlendirmek beni rahatsız ediyor çünkü dalga geçiyorsunuz. Sabah sabah yine bir ton malzeme verdim size.
Evet, bayağı renkli bir sabahtı. Ama seni güldürmeye yetmemiş.
Mutsuz olduğumu mu düşünüyorsunuz?
Sen söyle. Mutsuz musun?
Yo. Yani mutluyum. Nasıl mutlu olmayayım? Şaşkınlık geçmiyor sadece. <laughs> Sabah sabah öyle beklenmedik gürültülü patırtılı. Tam Mert işi.
Bu sefer harbi sıkıntı büyük birader. Şimdi pederin söyledikleri neyse de. Ya Salih Baba da aynı kafadaysa. Ya vermezse kızı.
Oğlum Salih Baba niye vermesin kızı? Sen niye babanla Salih Baba'yı kıyaslıyorsun ki? Kızın gönlü olduktan sonra Salih Baba ağzını bile açmaz.
Ne bileyim ya. Kız babası sonuçta. Derler ya bir kızı bin kişi ister bir kişi alır. Sonuçta Salih Baba bizim pedere kıl. Benim için de ne düşünüyor ki bilmiyorum. Yani sabah sabah bir ton maymunluk yaptık adamın önünde.
Birader ben sana bir şey diyeyim mi? Baban sana ateş etmiş, sen de sönmüşsün. Durum bu yani. Sabah ne güzel gül döktüm yollarına, böyle güllük gülistanlık takılıyordun. Pırıl pırıldın. Şimdi ne oldu anlamadım yani. Yok şu an vermezse, yok bir şey yapmazsa.
Oğlum adamın yüzüme vurdukları kolay mı lan? Diploma yok, iş yok, ev yok, para yok. Hiçbir şey yok anasını satayım. Bir de sevdiğimize bak. Üniversite mezunu, akıllı, güzel kız. O müştemilatı var ya al bizim evin yanına koy. Olsun sana köşk alınsın satayım. Benim hiçbir şeyim yok lan. Gülru'ya aşkımdan başka verecek hiçbir şeyim yok.
Ben hep şey olacak sanırdım. Hani böyle filmlerdeki gibi. İşte gözlerim dolu dolu. Evet diye bağırıp kollarına atılacağım falan sanırdım. Öyle olmadı. O yüzüğü tutuyordu. Ben de şöyle parmağımı ittiriverdim. Hop yüzük parmağımda işte.
Evlenmek istediğinden emin misin? Yani böyle bir şeye hazır olduğundan. Onun senin için doğru biri olduğundan emin misin?
Biz Mert'le birlikte büyüdük. İkimiz de ilk günden beri evleneceğimizi biliyorduk.
Neyi bildiğini sormuyorum. Ne hissettiğini
Oo, sen şimdiden böyleysen kahve mahve sakat valla.
Yonca sus, Allah aşkına sus.
Of amma abarttın be kızım. Daha isteme merasiminde böyleysen yandık valla.
Babam ne yapıyor?
Kara kara düşünüyor. Kesin seni vermeyecek.
Yonca.
Ablamlar geldi.
Ç- Çiçek ablama söylesene yanıma gelsin. Tamam.
Ee, seninkiler nerede kaldı? Ay, belki de Mert sarhoş babasını ikna edemedi ha?
Aa, şu evlere bak ayol. Bahçeleri bizim mahalleden büyük.
Buranın en güzel bahçesi Gülru'larınki ama. Ay hani bir kere gelmiştim ya, bayılmıştım. Salih amcanın çiçekleri çok güzel değil mi abi ya?
Ya ya öyle.
Aman sen de Gülru'larınkiymiş. Sanki kendi bahçeleri, çiçekler bile onların değil.
İşte geldik. <laughs> Burası.
Vay. Salih Efendi iyi yere dükkan açmış.
Hoş geldiniz.
Ben bir Gülru'ya bakayım.
Ay eviniz pek güzelmiş Salih Bey. Bayağı da genişmiş, ferah.
Sığışıyoruz işte.
Ne? Sığışıyor muyuz? <laughs> Hadi canım. Önünüz hangar gibi bahçe. Ev desen bizim evin yanında saray yavrusu. Eh, elektriği, suyu, fatura derdi yok. E, kira da yok. Yani ekmek elden, su gölden. <laughs> Ha, bir de burada oturuyorsunuz diye üstüne para veriyorlar ha. Vay be! Aman Salih Efendi, Allah ne sevgili kuluymuşsun sen be.
Bu evde, o bahçe de benim alnımın teridir. Recep Efendi.
Oo. Eyvallah.
Eline sağlık kızım.
Vallahi ne derler? Ee, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın izniyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Neyimize güveniyorsak biz de bilmiyoruz.
Estağfurullah.
Yok yok yok. Gözün gördüğünü dilden saklama derler. Bizim çocuklar denk değil diyorum.
Baba ne diyorsun sen ya?
Baba baba! Yalan mı? Salih Efendi görmüyor mu? Gözleri kör mü? Bak Salih Efendi, senin kız mürekkep yalamış. Kıyısında köşesinde. Ama bu köşkte büyümüş. Vallahi ben Allah'tan korkarım Salih Efendi. Benim oğlan senin kızına ne yedirir, ne içirir bilemem. Kimseye kefil olamam, kimsenin de günahına giremem.
Bana sorsan davul dengi dengine vurur. Ben bu saatten sonra gelin derdi çekemem. Hani bugün evlendiler, yarın çoluk çocuğa karıştılar. Hadi onların arkalarına dolan desen yok. Ben kapımı bile açmam. <laughs>
Benim senden hiçbir beklentim yok baba. Rahat ol sen.
Kızını nerede yaşatır bilemem. Ama verirsen de gelinimizdir. Hayırlı olsun derim ben. <laughs> Şunu kaldırıver şuraya.
Allah büyük. Çocuklarımıza hayırlı olsun.
Eyvallah. <laughs>
Hayırlı olsun kızım.
Baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.